Merhaba arkadaşlar. Bugün e, yeni bilgisayarımda ilk e, sesli video, yani ilk Minecraft videomuz olan zor hapishane parkurunu oynuyoruz. Bunu Bilge yapacak. Bilge yanında değil çünkü birazcık hasta. Şimdi başlayalım. Orada bir şalter var galiba. Koyabilirsin ve açabilirsin. Oo, açtım. Tamam, bekle şunu alayım. Aa. Tamam. Şimdi e, buradan çıkmanın yolunu bulman gerekiyor. Şu şalterlerle açıp kapatıyorsun. Sandıklara da bakabilirsin. Dur.
Alıyorum, tamam mı?
Ne?
Alıyorum.
Tamam, al. Arkadaşlar alıyorum dedi. Ben de tamam dedim. Şunu yapmamışım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Geliyorum. Çıkma yolu o çıkma kapısından değil Bilge. Ben bunları açayım. Bak burada tahta bir yer var. Sende yangın yakma diye bir yer var. Yani çakmak taşı aldın mı? Buraya, burası senin yerin zaten. Bak burada bir şey daha var. Oo, bak çakmak taşı buldun. Artık galiba o tahta şeyleri yakabilirsin.
Bitti mi?
Bilmiyorum. Sen bakacaksın. Ben de şu an bitti mi bilmiyorum. Gel bak burada tahta yer. Burada. Yak bakalım. Şu an alıyor galiba. <laughs> Yanıyor. Acaba yanacak mı? Neyse tamam, yandı diyelim. Ve artık böyle bir parkur yerine geldim. Lavlara değme sakın. Yürüyebilirsin, bir şey olmaz. No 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 no. Ay, hayatta kal, hayatta kal. Üfle. Ah, geçti. İyi ki geçti değil mi? Obe diyor şu an. Şimdi labirentin çıkışını bulman gerekiyor. Bakalım bulabileceğim mi? Ben seni takip edeyim.
Çıkış yerden. Tamam mı? O kapı gibi bir şey değil. Oo, buldun. Çık bakalım şimdi. Şimdi spor salonundan kaçman gerekiyor. Bak buradan mesela buraya zıplayabilirsin. Hayır, burada. Şuradan böyle. Yapamadın. Bir daha. O oradan değil, çubuktan değil, buradan. Heh. İyice kenarına gel şöyle. Bak böyle. Tamam mı? He? Dur, sana yardım veriyorum. Çıkabilirsin. Zıpla. Heh. Şimdi bunlara geldim. Topa zıpla. Toptan da buraya zıpla. Bu top. Buradan böyle aşağı zıpla. Çubuktan çık böyle. Ve şimdi spor salonundan çıkıyorsun. Yatağa tıkla hemen. Tamam, tıklamış. Şimdi yürümeye başla. Oo, iyi yürüdün. Şimdi bize bir şalter lazım. Al bunu. Evet. Belki ölürsün diye şey yaptım. Şalteri buraya koyacağım. Çalıştır. Patlıyor. Bam. Ve sana artık kapı açabilirim. O ok vurmaca yerine geldim. Al bakalım okunu ve yayını. Niye? Oksuz ateş edemiyorsun ki. Attım ben. Hı. O oku veya istersen sende kalabilir. Çünkü başka bir yerde o yine var. Hı. Aferin, birinciyi vurdun.
Bütün ortası.
Aha. Aa, evet. Ama tam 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 ortasına değil. Ortanın çok yakınında. İkinciyi vur. Aa, şeyi vurdun. Bir dakika. Vur bir daha. Bam, vurdun. Hatta ortaya daha da yakın. Şimdi üçüncüyü vur. Aa, şeyini vurdun.
Dur. Neyse. Bak şuraya gelirsen daha kolay olmaz mı? Şuraya. Hadi bakalım. Bilge, Bilge. Aferin. Şimdi bak bize obsidiyen lazım. Yatağına tıkla.
Çok sade.
Ne?
Çok sade.
Hayır değil.
Bende var.
Tamam. Gel şimdi portalı portalın yanlarını doldur. İstersen ben doldurayım. Çünkü bazıları yukarıda.
Yok, yukarılarını sen yap.
Tamam. Kenarlarını dolduruyor. Aferin. Elimde blok yok ki. Heh. Aferin. Aferin. Aferin.
Yukarılarını yine ben yaparım.
Nasıl yapacağım? İki tane kaldı. Oo, yaptın. Şimdi yakman gerekiyor burasını.
Çakma.
Aferin. Çakmak dedi arkadaşlar. Şimdi gir içeri. Uy. Ben geldim. Sen de geldin.
Şu an benim sandalyemin altında güneş var.
<laughs> Şimdi şimdi Bilge e, bu fenerleri takip ederek e, bir yere ulaşacaksın. Bak burada köprü var.
Bakın mı?
E, bu işte köprü. Fenerleri takip et. Doğru gidiyorsun. Ve karşında zıplama parkuru. Bazıları yürüme ama. Dikkatli ol. Buraya yatak koymadım. Çünkü patlıyor yataklar. Şimdi yürüyeceksin. Kamp ateşine ulaştın. Ay yanma. Zıpla. Ben de yapacağım. Dikkatli ol. Panik yapma.
Sanki kaygan.
Düşme. Şimdi bu Nether portalından tekrar gidiyorsun. Uuu, geldim ben. Geldim. Orası değil, orası değil. Tam tersi. Buradayım, burada. Şimdi ok ve yayını kullanarak yukarı çıkacaksın. Ve bunları vurman gerekiyor.
Oo, tam isabet.
Yok.
Tam isabet. Ha evet, birazcık çok yakınmış. Aferin.
Olmadı. Aa.
Ya ee, arkadaşlar Bilge e, şey şimdi sümkürüyor. Burada şeyleri kazacak. Bunları kazacak. Bakalım lazım olan şeyi almış mı? Buradakini vur. Oo, vurdun. Ve aşağı inip ağaçların arasından geçebilirsin. Neyse. Ha, geçiyormuş. Şimdi bunları kazman gerekiyor. Ama kazman var mı?
Yok.
O zaman hapishaneye tekrar geri dönmen gerekiyor. Aa, varmış.
<laughs> Nasıl gördün?
E çünkü eline aldın.
Hayır bir o. Ay ay.
Ha. Aferin, kaz kaz kaz.
Bu ne?
Şimdi ikinci bölüme geçelim mi?
Hayır.
Hayır diyor. Tamam, kazdıktan sonra geçelim.
Hayır.
Bilge lütfen. Kaz onları, bak arkada bir tane kaldı. Artık zenginsin. Ama daha parkuru bitmedi. Azıcık kaldı.
Ev.
Ev yapmayacağım ki.
Ev.
Hayır yapmıyorum. Daha bitmedi, daha bitmedi, daha bit...
Ev, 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 ev.
E, evet ev, ev var. Ev, ev, ev diyordu. Arkadaşlar. Şimdi ben e, durdurayım videoyu. E, görüşürüz ve bay bay. Devamı için abone olmayı ve like atmayı unutmayın.